İyi günler arkadaşlar. Ee, bu videomuzda final diyeceğiz. Çalışmamızı tamamlayacağız. İşimizi e, yap, boyun kısmını yapraklara dikerek, çiçeğimize dikerek bitirmiştik. Şimdi iğneme ip geçirdim. Mutlaka iple çalışıyorsunuz bu bölümü. E, tam ortadaki bon, yaprağın ortasındaki boncuğundan işlem yapıyoruz. Tam ortasındaki boncuktan iğnemi geçirdim arkadaşlar. Ve ipimi ortalayacağım. İki ucunu eş tuttum ve ipimi ortaladım. Aradaki ipe bir düğüm atacağım ki rahat çalışayım. İlk önce ipimizin bir bölümünü çalışacağız. Simetrisini de diğer ipimizle çalışacağız. Şimdi gördüğünüz renkleri çalıştım. altı viyole, altı koyu yeşil, beş adet açık yeşil, dört kırmızı, dört turuncu, kavun içi dört adet ve sekiz adet de sarı boncuğu iğneme alacağım arkadaşlar. İpime bu bölümdeki boncuklarımı aldım. Şimdi tam aksi renkte aynı sayılarla boncukları alacağım ipimin bundan sonraki bölümüne. Aynı sayıda renkleri ipime geçirdim. Buradaki renklerimin aynısını bu bölümde çalıştım. Şimdi arkadaşlar ipi bu şekilde tutuyorum ve başlıyorum tek tarafa burmaya. İp dönene kadar buracaksınız. Eğer ki az burma işlemini yaparsanız uçtaki bölüm açık kalır. Önemli olan burada düzgün durması, birbirinin içerisine girmesi. Bu şekilde burma işlemini yapıyorum arkadaşlar. İpi sıkıca tutuyorum dönüş yapmasın diye. İlk çıktığım boncuğun, ipin çıktığı boncuğun tersinden geçiyorum.
İşimiz bu hale geldi. Şimdi bu işlemleri boncuklarımın içinden yürüyerek her üçlü grubun çıkıntı boncuğu, yani orta boncuğunun e, üzerinde işlem yapacağız. İğnem geçmedi. Tek tek geçireyim. Şimdi buradaki boncukları bu bölüme de alacağım. Aynı renkleri aldım ve tekrar burma işlemi yapıyorum. Burdum, büktüm, ipimin çıktığı boncuğun tersinden geçtim. Evet. Şimdi kendiliğinden bükülme olacak. Hafif elinizle de şöyle bükün. Yine aynı şekilde boncuklarımın içerisinden yürüyerek bir sonraki üçlü grubun orta boncuğuna geliyorum. Buradaki işlemi burada da yapacağız. Aynı sayılarla boncuklarımı aldım. Şimdi bükme işlemini yapıyorum. Aynı işlemleri burada tekrar ediyorum. Mümkün olduğu kadar fazla bükün, bu şekilde yapılacak. İşi büktüm ve yine misinamın çıktı, ipimin çıktığı boncuğun tersinden geçtim. Arkadaşlar asla misina kullanmayın, dik dik durur. Bunun salaş bir şekilde aşağıya akışı gerekli. Ben yaprak bölümünde e, çalıştım misinayla diri ve dik dursun diye. Şimdi boncuklarımın içinden yürüyeceğim. Şu arada da bir tane yapmak istiyorum. Başka üçlü grubum kalmadı çünkü. Boncuklarımın içerisinden ilerledim.
İşi görelim. Üç tanesi bu şekilde burulmuş oldu. Şimdi tam siyah, iki siyah boncuğum var. Arasından işlem yapmak istediğim için bir tanesinden geçtim. Yine buradaki boncukları iğneme alacağım. Aynı boncukları aldım. Şimdi yine bükme işlemini yapıyorum. Bükme işlemini gerçekleştirdim. İpim arada. Diğer siyah boncuğumdan iğnemi, bu bölümler sık olduğu için iğnemi siyahtan, kavun içten ve sarıdan geçirdim. Bir sonraki yaprağımın orta boncuğuna geleceğim. O bölümde de bu uzantıları çalışacağım. Şimdi bir adet bu bölüme çalışacağım. Yaprağımın üçlü grubuna iğnemi geçiriyorum. Tam ortasına geldim. Şimdi boncuklarımı alacağım. Boncuklarımı alacağım arkadaşlar. Ben ipime boncuklarımı aldım fakat sayılarını en son sırada eksik alacağız arkadaşlar. Her renkten bir boncuk eksilteceğiz. beş adet aldım viyole rengi. beş adet koyu yeşil, üç adet açık yeşil, üç kırmızı, üç turuncu, üç kavun içi ve yedi adet sarı aldım. Dönüş kısmında aynı renkleri bu bölümde de aldım. Şimdi burma işlemini yapacağım. Burma işlemimi yaptım ve diğer sıralarda nasıl çalışmışsam aynı şekilde çalıştım arkadaşlar.
Bir düğüm atalım. İşi bitirelim. İşimiz bu şekilde oldu. Orta bölümde bir adet, kenarlarda üç adet olacak. Bu bölümlere de aynı şekilde çalışacağız arkadaşlar. Şimdi en son aşamasına geliyoruz arkadaşlar. Misinamı geçirdim. İkinci çiçeğimden. Bu şekilde yerleştirdim. Boncuklarımın bir altından bir üstünden giderek tutturacağım. İki halkayı üst üste getiriyorum. Boncuklarımın içinden geçmiyorum çünkü e, kırılabilir. Boncuklarınız ince olabilir. Bu şekilde tutturmayı tercih ettim. Oynamayacak şekilde çalışacaksınız. Halkamın etrafını bu şekilde sabitliyorum. İki çiçeği sabitledim. İşimiz bu şekle geldi. Şimdi en son tohumlu boncuğumuzu aldım. Siyah boncuğumun içinden geçtim ve içeriye iğnemi sapladım. Sapladım. Bu boşluğa oturtmamız gerekiyor. Ama ortası boş. Bu nedenle ortasına ben bir boncuk alacağım. dört milim olur, altı milim olur. Siz nasıl elinizde boncuklar varsa önemli olan ortada bir göbek boncuğunun oluşu. Aldım. Şöyle açayım da bir görün. Karşı hizasındaki boncuktan sapladım. Halkamı ben oraya, boncuğumu oraya oturttum halkama.
Misinamın çıktığı hiza, şimdi karşısındaki hizadaki halkamın etrafındaki boncuklardan çıkıyorum. Çektiğimde bizim boncuklarım, çiçeğimiz bu şekilde oturmuş olacak. Bu işlemi birkaç defa daha yapıyorsunuz arkadaşlar ki iş sağlam olsun diye. Boncuklarımın içerisinden gene yürüdüm. Döndürdüm. Kristalimin içinden bir tur daha attım. Ve tekrar alta iğnemi sapladım. Bu şekilde sıkı bir şekilde dikiniz. Bunu ben e, üç boyutlu olarak çalıştım. Sizler e, üç değil de iki çiçekli de çalışabilirsiniz bunu. İşimiz bu şekilde ve bir yerde düğüm atacağım. Bağlayacağım arkadaşlar. Çalışmanın çiçek bölümünü elimde çalışırken ezilmesin diye en sona bıraktım. İşimiz bitiyor. Emek dolu bir çalışma. İstediğiniz e, renklerle e, çalışabilirsiniz ve buradan da biz işi keseceğiz makasla. Şu an ben kesmeyeceğim. Evet, çalışmamızı görelim. İşimiz bu. Şimdi ben size ölçü vermek istiyorum. Bunların çalışması zaten belli. Kaç adet yapacağınız. Bu bölümü ölçüsünü vereyim. Mezurumuzla bunu ölçelim. Kaç santim örmüşüm? Benim ince bölümün örümü on beş buçuk santim. Bunu da vereyim. on beş. Tüm olarak ölçersek bunu otuz santim boyu. Evet arkadaşlar. Kolyemizi de kapatalım.
Çalışmamız bu. Beni uzun bir video oldu. Dört video. Dört videoyu takip eden, çalışan tüm arkadaşlarımın şimdiden emeklerine sağlık, ellerine sağlık diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, hepinize sağlıklı, iyi günler diliyorum. Bir sonraki farklı bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.